Düşman sesi duymak istemezsen kardeş sesidir, uyan bu sesten. Kalkınca görür ki akşam olmuş, vaktiyle uyanmayan bu sesten.
Hayırdır Eşref Bey?
Sizin Hasan Basri'ye gönderdiğiniz kıtayı terennüm ediyordum üstadım. Balıkesir Ses gazetesinin başında bir sanat, bir hamiyet tacı gibi parlayıp duruyor.
O halde hazırlan hadi. Gidiyoruz.
Nereye?
Balıkesir'e. Milli harekatın başladığı cepheye. Artık duramıyorum burada.
Üstadım, emin misiniz? Osmanlı İlimler Akademisi'ne henüz atandınız. Eğer Balıkesir'e giderseniz sizi görevden alırlar. Çoluğunuz çocuğunuz perişan halde kalır.
Allah kerimdir. Hem sen bana demiyor muydun menfaat ümmesi diye? Şimdi oturup hesap mı yapmalıyım?
Üstadım, hakkın gasp edilecek. Hanende 5 tane evladın var. Devir farklı.
Payitaht İngiliz kontrolünde. İngiliz ve Amerikan mandasını istemek moda. İstanbul sokakları zilletin nişanesi. Bu aşağılık durum beni boğuyor artık Eşref, dayanamıyorum.
Üstadım, Sebilür Reşat sayfalarında mandanın, manda taraftarlığının bizi esarete götüreceğini ilan ettiniz.
Fiilen de Ayvalık Karesi bölgesinde başlayan bu harekatı desteklediğimizi göstermemiz gerekiyor. Hissediyorum. Bu memlekete yayılacak bir hareket. O ateşin harlanması lazım.
İnşallah.
Anadolu'ya gitmeliyiz. Zafer yolu bu yoldur. Oturup sömürgecilerden kurtarılmayı beklemek değil. Hazırlan Eşref Bey. Gidiyoruz.
Zafer yolu bu yoldur.
Kardeşlerim, bütün dünya çalışıp didinirken Müslümanlar gelişmelere seyirci kaldı. Öyle ki İslam alemi daha ayaklarının üstünde duramayan, yerde emekleyen bebekler gibi sürünürken, karşıdaki milletler göklerde uçmakta ve çöllerdeki masumların üzerine ateş yağdırmaktadır. Biz daha Bandırma'dan İstanbul'a vapur seferi işletemezken, onlar bir okyanusu altından geçiyorlar. New York'tan daldılar, Hamburg'dan çıktılar. Öyle ki o yol bizim vapurların ayağıyla bir aylık yoldur. Berlin'den uçtular, Trabzon'a kondular. Biz daha yeryüzünde yürümeye temin edemedik. Peki onlar nasıl böyle ilerlediler? Çalışmakla ve birleşmekle. Kardeşlerim, fabrikalar, demir yolları, toplar, tüfekler, cephaneler, cemiyetler ve şirketlerin tek başına yapacağı bir iş değildir. Hayat birleşmeyi, güç birliği yapmayı gerekli kılmaktadır.
Öyle ki tek başına çalışıp alnı terleyen bir adamın alnından akan terler gözyaşı olup dökülüp gidiyor, bir fayda temin etmiyor. Ne zaman ki bir yere gelinir, binlerce alın birden terlerse, işte o zaman bu çalışmanın bu yeryüzünde bir eseri, bir izi olur. Birlikten ayrılmamak, fesada düşmemek, araya ekilen fitne tohumlarına kapılmamak gerekir. Ayrılığa düşen, darılan, küsen, parçalanan güçsüzleşir ve hayat hakkını kaybederek mahkumiyet felaketine uğrar. Bu yolun sonu esaret, hayvanlar gibi sürülüp, koşulup kullanılmaktır. Dünya ve din için çalışmamanın ve her şeyi seyirci kalmanın sonucu son yıllar başımıza birçok felaketler yağdı. Hayat elbette herkesin hakkıdır. Bütün yaratıklar hayat hakkına sahiptir. Ancak bu hak bir köşede inleyip ağlayarak, merhamet dilenerek elde edilemez. Kardeşlerim, ey iki gününü eş geçirmemekle yükümlü Müslümanlar! Geriliğin altında kendine güvensizlik ve ümitsizlik yatar. Zira gelişenler de insandır. Onlar kadar veya daha fazla çalışılırsa, gece gündüz uğraşılırsa memleket kurtulacaktır. Allah'ın yardımından ümit kesilmez. Bütün inananlar el ele vermeli ve hem bu dünya için hem ahiret için birlik olmalıdırlar. Bu mücadelenin vatanın ve dinin kurtarılması için yapıldığı ve kavmiyetçilik, fırkacılık, menfaatçilik için olmadığı bilinmelidir. Onun için gaye birdir. Herkes üstüne düşen vatani vazifesini ve dini farzlarını zerre kadar tereddüt göstermeden yapmalıdır. Kapılarımıza kadar dayanmış, evlerimize girmek isteyen, şerefimizi ve namusumuzu çiğnemek isteyen bu namert taarruza karşı dayanmak, çoluk çocuk, genç ihtiyar, kadın erkek herkesin görevidir.
Nasıl yekpare milletler var etrafında bir seyret. Nasıl tevhid-i ahenk eğiliyorlar, ibret al, ibret. Gebermek istiyorsan başka. Lakin korkarım yandın. Ya sen mahkum iken sağlık, ölüm hakkın mıdır sandın? Zimamın hangi ellerdeyse artık onlarınsın sen. Behimi bir tahammül, varlığından hisse istersen. Ezilmek, inlemek, yatmak, sürünmek var ki adettir. Ölüm dünyada mahkumine en son bir saadettir. Desen bin kere insanım, kanan kim? Hem niçin kansın? Hayır, hürriyetin, hakkın masun oldukça insansın. Bu hürriyet, bu hak bizden bugün ahengi say ister. Nedir üç dört alın? Bir yurdun alnından boşansın ter. Selamünaleyküm. Ne o Eşref Bey? Pek rahat gözükmezsin.
Aleykümselam. Bilmem ki üstadım. Zihnim bulanık. Anadolu'dan geleli beri üstümüzde kara bulutlar döner. Balıkesir ziyareti milli tavır üzerinde etkili oldu. Ancak bu tutum sizin Darülhikmet üyeliğinden atılmanıza sebep oldu. Yerinize de İsmail Hakkı namında bir serseriyi tayin etmişler.
Hakları var. İzinsiz Kuvayi Milliye'ye destek suçu cezalandırılmalı.
Ha, az kalsın unutuyordum. Heyeti Temsiliye Reisi Mustafa Kemal Paşa bunu size göndermiş. Sizi Ankara'ya davet ediyor. Milli mücadelenin manevi cephesini güçlendirecekmişsiniz.
Eyvallah. İşte bu habere değdi.
Üstadım, pek bir sevindiniz. Katılacak mısınız?
Elbette.
Ama
Yoksa sen beni particilikle vatan meselesine ayırt edemeyen kör ve aptallardan mı sanırsın?
estağfurullah üstadım.
Hem söz konusu particilik değil, vatan. Elbette katılacağım. Hem de yarın yola çıkacağım. Kimsenin haberi olmasın.
Elbette üstadım. Bu zamanda tereddüt etmek doğru değil. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun Eşref Bey.
Cebinde 36 kuruş mevcudu ile Ankara yoluna çıkar. Bu farklı bir yolculuk. Tam da adı gibi Akif. Bir işe başlayınca sabır, sebat gösteren, direnen, kendini adayan adam. Allah sizi bu millete bağışlasın üstadım. Milli mücadelenin manevi lideri olmak kolay mıdır?
Ne düşünüyorsun Basri?
Mani olmayın, işim var.
Peki. Bir şey mi yazacaksın?
Evet.
Ben mani olacaksam kalkayım.
Hayır, kalkmayın. Hiç değilse ilhamınızdan ruhuma bir şeyler sıçrasın.
Anlamadım.
Şiir yazıyorum da.
Ne şiiri?
Ne şiiri olacak? Tabii ki İstiklal şiiri. Artık bunu yazmak da bize düştü.
Gelen onca şiire ne olmuş?
Beğenmemişler.
Ya.
Üstadım, bu şiiri biz yazacağız.
Yazalım ama şartlar berbat.
Hayır, şart falan yok. Siz yazarsanız müsabakanın şekli kalkacak.
Olmaz, kalkamaz, ilan edildi.
Yani bakanlık buna bir şekil bulur. Hem yine sizin yazdığınız marş mecliste kabul edilecek. Güneş varken yıldızlara kim bakar?
Bir de ikramiye konusu vardı, o ne olacak?
Tabii ki alacaksınız.
Vallahi almam.
Yahu latife ediyorum. Onu da bir hayır kurumuna bağışlarız. Siz bunları düşünmeyin.
Peki bakanlık izin verecek mi?
Ben Bakan Hamdullah Suphi Bey'le görüştüm. Mutabık kaldık. Hem sizin adınıza da söz verdim.
Söz mü verdiniz? Söz mü verdiniz?
Evet.
Peki ne yapacağız?
Yazacağız.
Demek söz verdin ha? Söz verdin demek.
Evet. İşte bakanlığın teminatı.
Ya.
Üstadım, fazla zamanımız yok. 10 gün içinde teslim etmemiz gerek.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.